Jack A beş E makine modelinde yarım adım tuşu fonksiyon gösterimi. P tuşuna basarak makinemizi açıyoruz.
Program modu.
Program modundan yüz yetmiş beşinci parametreye geçiş yapıyoruz.
Sol, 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 sol. Sağ.
yüz yetmiş beşinci parametre değerimi örnek olarak yedi yapacağım.
Sağ.
yedide şu an işe başlıyorum. Şu an normal dikiş modundayız. Tuşa bastığım andan itibaren yarım adım dikişimizi yapıyoruz.
Sağ, sağ.
Şimdiki parametre değerimizi ise üç yapacağım örnek olarak. Kaydediyorum. İşe başlıyorum. Ayağımı pedaldan çektim. Şu an sadece tuşa basarak yarım adımı çalıştıracağım. Bastığımız süreç boyunca yarım adımımız aktif halde çalışıyor. Bıraktığımda devre dışı. Parametre değerini şu an iki yapacağım yine örnek olarak.
Sağ, sağ.
Kaydediyorum yine aynı şekilde. İşe başladım. Zikzağımı atıyorum. Şu anki olayımız ise parametrelerimizi üç yaptığımızda tuşa bastığımız süreç boyunca makinemiz yarım adım atmaya devam ediyordu. Fakat şu an öyle olmayacak. Bir bastığımda bir kere adım atacak. Örnek olarak şöyle gördüğünüz gibi her bir tuşa bastığımda yarım adımımızı atıyoruz. Siz yüz yetmiş beşinci parametrede istediğiniz değere girerek kontrol edebilirsiniz, deneyebilirsiniz, test edebilirsiniz. Parametremiz budur.